1991'de hayatını kaybetti. Kendisini rahmetle analım. Onun Oy Havar şiirini okuyalım izninizle. Yangınlar, kahpe fakları, korku çığları ve irin selleri, aç yırtıcılar. Suyu bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay vay. Pusatsız, duldasız üryan. Bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yana lo kimin yurdu? He canım, çiçek dağı kıtlık kıran. Gül açmaz, çağla dökmez, vurur alnım şakına. Vurur çakmak taşı kayalarıyla köpünü medetsiz munzur, Şah Murat suyu kan akar. Ve ben şairim, yürek işçisi, namus işçisi yani. Korkusuz, pazarlıksız külelenmemiş, ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar, mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bışkılanmış dal gibi ayrı düştüğüm, ömrümün sebebi ustam, sevgilim, yaran derine gitmiş bilirim, fitil tutmaz. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla. Düşün, düşün uzay çağında bir ayağımız ham çarık kıl çorapta olsa da biri. Düşün olasılık ve atom fiziği ve bizi bizeden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları gülleri için, her birinin tüyü ayva çilleri için, koymuş postasını görmüş restini, hey canım sen getir üstünü. Oy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, dey dağları un eder Ferhad'ın gürzü, benim de boş yanım hançer yalıma. Ve zulamda kanter içinde asi, he desem koparacak dizginlerini yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy, sevmişem ben seni. Ahmed Arif.